Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün akrep burçları için niyetlendim. Fincanımı kapattım ben arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz, çok teşekkür ederim. Bir tane tarot kartı seçeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hype'lerinize de talibim. Ücretsiz olarak gönderiyorsunuz ya. Size bugün bir de kehanet destesinden seçmek istiyorum. Tatili de bitirdiniz, bayram bitti, iş güç başladı. Evet, bir tane de kehanet destesinden seçtik arkadaşlar. Bakalım şansınıza hangi mesaj gelecek fincan bakımınızdan sonra. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Biliyorsunuz her zaman da söylüyoruz. Tarihi söylemedim arkadaşlar. Bir saniye şöyle. Gördüğünüz gibi on bir Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba, yansıyor görükmüyor diye yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bu arada ben çok çabaladım. Bu görünmüyor veya gözükmüyor meselesini çözemedim arkadaşlar. Ben öyle kullanıyorum. Yapacağım hiçbir şey yok. Üstünde durdukça, daha dikkat ettikçe daha çok kullanmaya başladığımı fark ettim. Lütfen öyle hani yorumlarda yazıyor arkadaşlar. Siz Türkçe dersi vermiyorsunuz diye, doğru söylüyorlar esasında. Ne yaparsam yapayım şu anda çözemedim. Yani ağaç yaşken eğilir, siz de biliyorsunuz. Ben de eğilecek bir zamanda değilim. Çok temiz bir yolunuz var. Gördüğünüz gibi dışarıda görüyorsunuz gibi bir de bir kişi burada bir şeye baş kaldırıyor. Görüyor musunuz? Kafasını kaldırmış. Tertemiz. Burada bir iki başlılık var arkadaşlar. Aynı şeye yola gidilmiyor. Yol derken bir şeyin çözümü vardır. Bir yapılacak bir işin iki türlüsü vardır. Ama işi esas yapacak kişi baş kaldırmış. Görüyorsunuz. Tertemiz aydınlıkta. Esasında her iki yolda şey e, uygun. Belki hani bir tanesi daha şeydir, dolambaçlıdır. Evet, bu kişi <clears throat> baş kaldırıyor ama hedefine de doğru gidiyor. Bakın şurada görüküyor. Evet, görüküyor diyoruz. Yapacak bir şey yok. Söyledikten sonra hemen uyanıyorum ama iş söylemeden önce uyanabilmekte. Evet, bu bir e, şey üstlenmiş. Görev gibi, iş gibi bir şey üstleniyor ama tertemiz arkadaşlar. Yani bırakın bu insan her kimse sizseniz de etrafınızdakiler bıraksın. Bu kişinin isminde bir M harfi var arkadaşlar. Soy isminde de olabilir.
İki tane de farklı yollarınız var burada gördüğünüz gibi. İkisi de aynı yere çıkıyor. Her ikisi de uyumlu bir şekilde gidiyor açıkçası. Evet, haneye gelecek olan bir kişi var. Bu kişi şöyle bir rahatlatacak insanları, hane halkını rahatlatacak. Çünkü burada bir rahatlama söz konusu. Güzel bir haberiniz var. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım. Şöyle aşağılara doğru bakacak olursak. Evet, sizin resmi bir işiniz var. Hani böyle devletle alakalı bir işiniz var. Bu işinizin de sonuçlanması uzak bir zamanda değil, yakın bir zamanda nasıl sonuçlanacak derseniz güzel sonuçlanacağını söyleyebilirim. Çünkü aydınlıkta çıktı arkadaşlar. Evet. Bir çeki düzen var arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın fırçayı görüyor musunuz? Zaten üstü tertemiz. Bir şeyleri yoluna koyduğunuzu söyleyebilirim. Zaten burada tamamlanma enerjileri de var arkadaşlar. Sıra sıra tertemiz aydınlıkta üç tane kaplumbağa çıktı. Bu evle alakalı olabilir, tamamlanmayla alakalı olabilir. Bir de destek var bu konuda. Tamam, bir ufak bir şey var ama hani böyle durdurmaya çalışan bir şeyler var ama dinlenmiyor yani. Yolunuza bakılıyor, doğru olan yapılıyor, onu söylemek isterim. Evet, şurada aşağılarda görüyorum arkadaşlar, göstermek isterim ama yakınlaştırınca çok da rahat olmuyor. Neyi anlatır ayva arkadaşlar? Ayva görüyorum. Bol kazancı, kısmeti işaret eder. Ayva araştırın, öyledir yani. Hepsi söylediklerimin tescillidir arkadaşlar. Esasında baktığımızda böyle çok iyi şeylere, güzel şeylere sahipsin ama nedense sanki bunlar tatmin etmiyormuş gibi, yeterli gelmiyormuş gibi öyle bir hissin var. Hayatında öyle. Biraz hani çok da her şeyi kolay beğenmeyen bir yapın da var. Yani bugünlerde şöyle söyleyeyim, iyi, harika, güzel, hayatınızı değiştirecek bir karar alacaksınız. Hep de bir karar çıktı arkadaşlar. Bakın şurada da baş kaldırdığınızı söylemiştim. Bu kararı da hayata geçireceksiniz. Bu hem size hem de diğer yakınlarınıza, aile bireylerinize çok iyi gelecek. Hani bir nebze de olsa o hani o tatminsizlik vardı ya sizde. O duyguyla baş edeceksiniz, bir rahatlayacaksınız. Yani başarmanın tadını yaşayacaksınız açıkçası.
Evet, şöyle diplere doğru baktığımızda zaten çok hareketli bir döneme, böyle nasıl diyeyim, sıkıntının dağıldığı bir döneme, sıkıntı diye addettiğiniz şeylerin dağıldığı bir döneme gireceksiniz. Kapalı ve karanlık değil, böyle dalga dalga açılıyor arkadaşlar. Evet, burada bir kişi de bir kişiye yön veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz hani burada temsili olarak görüyoruz da saçlarından tutmuş gibi, hani bunu böyle dayak gibi düşünmeyin yani. Kaldırıyor yani kafasından tutmuş yukarıya doğru kaldırıyor. Önüne bak diyor. Zaten yönü de o bir tarafta. Bu kişiye de güzel bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle bir tabağımıza bakalım arkadaşlar. Çünkü daha diğer kartlarınız da var. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tek dilek tutarsanız çok iyi olur. Karışmasın. Evet, artık söylememe bile gerek yok. Kısmetli bir şekilde devenin ağzından akarmış gibi. Yani çok da hızlı gitti. Adım da atılmış bir şekilde. Şöyle bir saniye tabağınız yerleşe dursun. Evet, şöyle bir uzak bir zamanda değil, yakın bir süreçte canını sıkan, seni üzen bir hani şeyler yaşamışsın. Bu da sana böyle çok fazla şey vermiş, yani eza vermiş diyeyim. Bunun etkisinden az bir zamanı kaldı. Sıyrılmak üzeresin. Yani rahatlayacaksın. Güzel de bir kısmetin var. Bunun önce haberi gelecek. Yakın bir zamanda bir yola da gideceksin. Çok sevdiğin bir insan da var. Bu çok sevdiğin bir arkadaşın da olabilir. Kan bağın olan kuzenin de, hani kardeşin de olabilir. Bununla e, her şeyini paylaştığını söyleyebilirim. Yalnız böyle senin böyle hani mutlu olmanı, iyi olmanı kıskanan kısa boylu bir insan da var. Bu kişiye fazla güvenme. Bu kişi senin yüzüne güler ama çokça da hasetlenir, onu da söyleyeyim. Ya da şöyle toparlayayım. Senin yaşadığın her şeyi kıskandığını da söyleyebilirim. Evet, burada isminde E harfi olan biri. Bir de S harfi var, bir de A harfi var arkadaşlar. Bunlar isminde olabilir, soy isminde olabilir. Şöyle uzak bir yerlere gideceğini söyleyebilirim. Muhtemelen uzak yerlere gidecek, gezme dolayısıyla değil, bir yerleşim gidişi gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Büyük desteği de var. Aydınlığa doğru da gidiyor. Evet, şöyle kulaklarını açmış, bildiğiniz şurada kulak, yani bir figür var da figürün de kulağı var. Sadece kulak olsaydı diyecektim ki evhamlanmayın, rahat olun artık diyecektim. Ama şöyle size kulağını uzatmış dinleyen de Birileri var, gözetleyen de birileri var. Onu söylemek isterim. Burada harıl harıl çalışan bir insan da var. Emeği karşılığında yükseldiğini de görüyorum bu insanın. Bu yalnız bir insan değil, karşısında çifti, partneri de var diyeyim açıkçası. Birlikte, birlikte hareket ediyorlar. Çok da güzel yerlere gelecekler. Önleri aydınlık. Onu söylemek isterim. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım. Şimdi şöyle tabağımızı kaldıralım. Bakalım kehanet destenizden ne çıktı? Çoktandır bakmıyordum. Gördüğünüz gibi bereket kartı çıktı arkadaşlar. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Bu güzel bir zaman diye bir mesaj geldi. Şimdi tarot kartımıza bir bakalım. Kılıç sekizlisi çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz. Dilerseniz de kendinize dinleyebilirsiniz. Artık orası sizde. Neyi anlatır? Böyle kendi ihtiyaçlarını, düşüncelerini hep ikinci plana attığını, başka insanların böyle sizi döndermesine mi diyeyim, yönetmesine diyeyim, izin verdiğinizi işaretini verir. Daha önceleri böyle hani kararlılıkla hareket ettiğiniz tutumunuz yerini böyle kararsızlığa bırakmış. Şu anda bir kararsızlık halindesiniz. Önceleri çok daha hırslıymışsın. Adeta böyle şu anda seçim yapmaktan korkuyorsun. Manevi olarak huzura ulaşmanız biraz zaman alacak. Açıkçası böyle kendi düşüncelerini, bakış açını, kendini tutsak hissettiğinde ortaya çıkıyor bu kart. Yani kendini esir hissettiğinde çıkar. Esasında hayatınızı kuşatan ancak böyle aşılabilecek engellerin sembolüdür bir yandan da. Gerçekte var olmayan, kendi kafanızda yarattığınız engelleri de temsil eder. Engelleri bir sorgula, hani engel mi, aşılır mı, aşılmaz mı? Bir denetle, değerlendir. Engel falan yok. Onu söyleyeyim bir kere, bir kere. Onlar senin kafanda. Kimsenin de desteğine ihtiyacın yok. Bu durumdan kendin çıkacaksın. Aşk şeyine bakacak olursak da anlatımına arkadaşlar. Orada aşırı kurallar koymak veya ilişkiyi sadece kendi kurallarına göre şekillendirmeye çalışmak ilişkiyi olumsuz etkileyebilir. Bu sebeple bu tür tutumları bırak, farklı bir bakış açısını benimse. Gelecekteki dönemde her şeyin daha farklı ve olumlu bir şekilde geliştiğini göreceksin Akrep Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Yorum yazın, aldım kabul ettim diye yazın, hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.